Bu da senin oğlum.
Merhabalar. Evet, bugün annemle ev topluyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bunu odama, yani bunu çöpe falan atabilirim çünkü bu bozulmuş. Bunu da banyoya götürüyorum. Onu istersen alayım ben.
Kalsın burada.
Hadi bay bay.
Şu ayakta duran bebeği de kaldırın.
Bunu mu?
Evet. Yerine koyun.
Çöpe mi atayım?
Çöpe atabilirsiniz.
Ama bu çok tatlı.
Çöpe atayım mı?
<laughs> Bunu çöpe atayım mı?
Bu bozulmuş.
Bu bozulmuş.
Yok, bu bozulmuş. Kardeş çöpe atayım mı?
At anneciğim onu.
Attım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Masanın altındakileri alalım bebeğim.
Ben geldim.
Masanın altındakileri Mira alıyor şimdi. Evet.
1, 2, 3,
Hangi elimde yapıyoruz onu Mert'e?
Bunu da mı atıyorsun?
4,
Hangi elimde yapıyoruz?
Yani.
Kalsın, senden alırım. Babası balonu söndü Mert'in.
4'teydik değil mi?
Çünkü patlattı. Evet.
Evet, yani 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir tane daha top kaldı bebeğim.
10 tane şey çıktı bunlarla beraber.
Bir tane daha top kaldı anneciğim. Sarı top.
Evet.
Abi araç yok gibi ya.
Oy.
Yabancı ekipler de var. Değil mi? Abi buggy var. Geleyim, buggy ile geleyim mi abi? Gel. Su şehrinin oradan bir araç belki alabiliriz.
Evet.
Yerim.
Hayır.